Evet arkadaşlar, burası da Erciş balık bendi. Gerçi balık bendi öteki tarafta. O şey orası çok orası bayağı bir kalabalık olduğu için ben bu tarafa geldim. Ve keşke az önce e, size onu çekebilseydim. Burada bir tane martın büyük bir tane <laughs> şey yakaladı, balık yakaladı. <laughs> Çok güzel ve muhteşemdi. Evet, sanırım şuradan da az bir zamanım kaldı. Ee, size şu harika yeri de gösterdim. Artık gitmem gerek.